Merhabalar. Kill nasıl alınır? Nasıl çalınır? Onunla ilgili küçük bir video hazırladım size. Hep beraber izleyelim. Free baby. Nereye gitti lan? <laughs> Free! Rengar geliyor. Free! <laughs> Hayır zaten AD carry'im. Niye bu kadar güldüm ve sevindim? Free dedim. Bilmiyorum gerçekten. Killer tabii ki benim olacak. Benim, benim, benim.
Çık çık ama böyle bir şey yok. Sen çık. Ben alırım, sen çık.
Ah, çünkü support olmak bunu gerektirir. AD carry'me bir şey olmasın. Gerekirse kill'i ben alırım, olacak ki.
<laughs>
Yalnız evet yani bu bayağı free olmuş. Bayağı, bayağı. Free. <laughs> Bir Malphite kolay yetişmiyor tabii ki. Bu bir Freekill hikayesi değil. Bu bütün AD carry'ler adına Rengar'a karşı alınmış bir zaferdir.
Allah'ım böyle killleri çok seviyorum. Yerim. <laughs>
Sanırım böyle killleri sevmeyen yoktur. Yalnız size dikkat. AFK.
<laughs> Vallahi çalmak için yapmıyorum. Gerçekten çok vuruyorum şu anda.
Hayır, ne yapacağım? Çok vuruyorum. Çok vuruyorum yani. Yapacak bir şey yok. Bir vuruş yapayım.
Yetti bitti.
<laughs>
Yani Allah Allah. Son vuruşlarım meşhurdur.
Eğer hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.